Bir tane
Ben dinle, sen beni dinle. Adam getirseler beni, ilk evvela Türkiye'yi yolarım, kendi sülalemi düşünürüm. Yolar kaçarım. Ondan sonra milleti düşünürüm. O adam neler yaptı.
üniversite mezunları hepsi boş geziyor.
Beni ilgilendirmiyor.
Bir, bir tane iş sahası, bir tane fabrika yaptı mı onu söyle.
Beni ilgilendir. Sen bana sor. İş çok, çalışsınlar.
Bir tane yaptığı fabrikayı söyle.
Anca şimdi edepsiz söyleyeceğim. Fin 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 yapacağına, köpekleri keseceğine şeyleri düşünsünler. Çalışsınlar ya.
Nerede çalışacak?
İş çok. Nerede mi çalışacak? İş çok. Anlıyorlar anca.
Ya nerede nerede?
Boş ver Tayyip aşkım, Tayyip.
Ülkede iki yıldır olağanüstü hal var.
Tayyip gibi adam adam gibi.
Sebepsiz.
Nerede var? Sen şimdi C şeyi inceyi seç.
Ya iki yıldır olağanüstü hal var. Neden?
Adam mı? Tamam, adamsa yapsın. Tayyip gibi adam yok. Tayyip gibi adam yok.
Ya ne yaptığını söyle.
Her şeyi yaptı arkadaşım.
Ya söyle, say de ki Bursa'ya çok, Bursa'ya şunları yaptı de söyle.
Bütün her şeyi yaptı adam. Ne yapsın ya? Ne yapsın ya?
Ya yaptığını söyleyin.
Bir sürü paraları cebe sokuyorlar ama. Daha ne yapsın?
Ya yaptığını söyle.
Ötekinlere inanma.
De ki şunları yaptı de.
İnanma. Her şey yaptı.
Boş değil.
Her şey rahatlık yaptı.
Söyle, adını söyle. Yaptığının adını söyle.
Helal olsun ona.
Ya yaptığının adını söyle, adını.
Yaptı. Tayyip seçilecek. Adını mı?
Ne yaptı? Hangi hangi tesisleri neleri açtı Bursa'ya?
Hangini sayayım? Hangini yapsın adam be? Mudayı yaptı, belediyeleri rahat yaptı. Çok konuşma be. Beni çekme.
Boş konuşuyorsunuz.
Çok konuşma, boş konuşma. Boş konuşma.
Boş konuşuyorsunuz.
Sakın ha.
Eğitimin ne kadar? O kadar konuşuyorsun da.
Ya lütfen çekilin, ben konuşayım. Defolun gidin ya.
Ya niye niye senden mi soruluyor
Ya ne yaptığını söyle diyorum.
Ya sana ne?
bu ülke? Biz de Türk'üz.
Söylemiyorsun bir şey.
Allah Allah. Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan. Çıkmayın ara.
Türkiye burası. Çek onu diyemezsin.
Tayyip Erdoğan çek beni.
Bu ülke bizim.
Yaşa Tayyip aşkım benim.
Kardeşim gel buraya gel.
Senin ben her yerini yiyeyim be.
Gel buraya gel.
Tayyip, Tayyip, Tayyip.